Evet, 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif geldi tabii. Dün akşam itibariyle de ilk iftarımızı yaptık. Aslında uzmanların bazı uyarıları var ya, hani alışverişe gittiğimiz sırada açken alışveriş yapılmaması gerektiğini söylüyorlar. Aynen bu şekilde olduğu gibi açken sofraya da oturmak oldukça riskli olabiliyor. Çünkü bir anda o açlıkla ne yediğimizi bazen belirleyemiyoruz. Peki iftar sofrasında ne yemeliyiz, nasıl yemeliyiz, nelere dikkat etmeliyiz? Tüm detayları diyetisyen Dilruba Arabacı'ya soracağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Şimdi Ramazan ayı aslında biraz da bazı vatandaşlar belki kilo verebilirim diye bakıyor bu aya. Orucu da tutuyor. Şimdi sahurdan başlayalım. Aslında fazla kalori almamak için, aç kalmamak için, susuz kalmamak için sahurda ne tüketilmeli?
Sahur bizim aslında Ramazan'da en önemli öğünlerimizden birisi. Çünkü Ramazan ayında zaten metabolizma hızımız yavaşladığı için sahurda alacağımız enerji bize gün içerisinde tokluk sağlayacaktır. Sahurda genellikle ağır öğünlerden ziyade, kızartmalardan ziyade bir kahvaltı sofrası şeklinde düşünebiliriz. Burada protein grubu bize tokluk sağlaması açısından yumurta, peynir, yoğurt, süt gibi, kefir gibi besinleri tüketebiliriz. Yine akabinde kullanacağımız bir güzel bir yeşillik salatası aynı şekilde ve yanında kullanacağımız tam tahıllı bir ekmek grubu da bize tokluk sağlayacaktır.
Şimdi Dilruba Hanım, böyle bir sofra kurmuşsunuz. Ben bakıyorum, eğer şu saat iftar saati olsaydı ben muhtemelen bu dozu kaçırırım bu sofrada.
Evet.
Yani böyle bir sofra tabii ki her zaman kurulmaz ama nelere dikkat etmek lazım iftarda? Yani bunların hangisini tüketmemiz lazım?
İftarda da önemli olan aslında iftarı ikiye bölebilmek. Öncelikle hurma, çorba ve su ile iftarımızı açıp bir başlangıç yapmak.
Orada bir parantez açacağım.
Evet.
Açtık iftarı suyla, çorbayla.
Evet.
Bir 10 dakika 15 dakika beklemek lazım mı?
Evet, kesinlikle. En azından bir 15-20 dakika beklememiz mideden salınan tokluk hormonunun beyne ulaşmasını sağlayacaktır. Ve bu nedenle de iştah kontrolü sağlayarak dediğiniz gibi aslında hızlı bir tüketim, hızlı bir yemeğe adaptasyon süreci olmayacaktır diyebiliriz.
Şurada yağlı bir yemek var. Mustafa'dan rica edeceğim onu çekmesini. Bunu tüketebiliyor muyuz? Ne kadar tüketmeliyiz? <laughs> Neden bugün bu sofrada var?
Evet, yani aslında bizim istediğimiz yağ azaltılmış, kızartma olmayan daha çok zeytinyağlı şeklinde sebze artı et kombinasyonudur. Fakat böyle bir yemek varsa menümüzde tüketmemekten ziyade bunun porsiyon kontrolüne dikkat edebiliriz. Yağı fazla olduğu için ve kızartma olduğu için bir tane iki tane ile sınırlandırıp yanına salatadır, zeytinyağlıdır ekleme yapabiliriz.
Şimdi bir de bunun finali var. Finalde de böyle güzel bir tatlı.
Evet.
İnsanın şekeri düşüyor çünkü gün içerisinde.
Evet.
Yani Ramazan'ın tabii vazgeçilmezi güllaç ama ben şunu soracağım. Güllacı sevmeyen kişiler şerbetli tatlıda neye dikkat etmeli? Güllaçta nasıl tüketilmeli?
Şimdi şöyle, aslında şerbet ve sütlü tatlıları kıyaslarsak tabii ki sütlü tatlılar. Özellikle Ramazan deyince akla güllaç geliyor. Haftada bir kez güllaç tüketimi veya bir kez şerbetli tatlı tüketimi çok fazla bizi kilo bakımından zorlamayacaktır. Bunu evde eğer yapabiliyorsak şeker oranını azaltarak da yapabiliriz alternatif olarak. Bunun haricinde her akşam tatlıdansa sağlıklı yağlarımızın olduğu kuru yemişlerden çiğ fındık, çiğ badem gibi, yine kuru meyvelerimizden kuru hurma, kuru incir, kuru kayısı gibi besinlerden faydalanabiliriz. Yanında tüketeceğimiz bir süt grubu, yoğurttur, kefirdir. Bunlar da bize hem tokluk sağlayacak hem de kan şekerimizi dengeleyecektir.
Peki, çok teşekkür ederiz yayın konu olduğunuz için. Şimdi Güllaç burada, Mustafa da kendini zorluyor, çok da tutmayalım. 11 ayın sultanı Ramazan-ı Şerif, bu akşam ikinci iftara kalkacağız. Bu akşamdan itibaren nelere dikkat etmeliyiz'i Dilruba Arabacı anlattı diyelim, sözü de size bırakalım.